Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir günlüğüne Osman Gazi olacağız. Arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyordu. Neden dersiniz? 3 haftadır sınav haftası. Sınavlara çalışmaktan hiç video atamadım. Kusura bakmayın ama bu saatten sonra video gelecek.
Ötekini havada yakalamamla hava bir koydum, o öbür tarafa doğru yuvarlanıyor. Öteki çocuğa
Neyse şimdi hemen oyunumuza geçelim bakalım, inşallah güzel bir oyundur. Bölüm bölünmüş. Ben bunu direkt oyun sanıyorum. Bölüm bölüm daha çok sarar. Diyor ki çadıra gitmeli ve çadırda sandığı açmalısın diyor. Tamam, sandığımızı açalım bakalım ne gelecek içinden. O dandik kutudan ne çıkacak hocam?
İki defa walkout.
Açalım bakalım. Bu neymiş? Oo, aa, kalbim.
Kalbim.
Zıplayarak vuracağım. Bir noktaya gidip hedefi 3 kere vurmalısın diyor. Tamam, neyle? Bunu da okla vuracağız herhalde. Tamam vurdum, bakalım nereleri vurmuşuz. Nereleri vurduğumuz çıkmıyor. Atına binmelisin. Atımız neredeymiş? Şuradaymış. Hemen gidelim atımızın yanına. Atıma bak be. Böyle gördün mü sen hiç? Atımıza bindik. Of. Suikastçı nerede? Suikastçı gel buraya. Gel buraya suikastçı, seni bitireceğim. Suikastçı. Suikastçı. Geberdi mi? Gebermedi. Suikastçı, seni atımın üstünde bitireceğim. Gel buraya. İniyorum lan atımdan. Gel lan. Gel lan. Gel lan, kim kimden iyiymiş görelim lan. Gel lan. İşte bu. Ya. Şimdi ne diyor? Tüneli takip etmelisin diyor. Arkadaşlar bu arada inşallah bir gün klavye alacağım. Telefona bağlayınca Minecraft serilerine falan daha rahat başlarız. Gel buraya. Haçlı ordusundan bu. Gel buraya. Gel buraya. Hayırdır lan? İşte bu. Lan ben nereye vuruyorum abi? Atek attım buna da. Oo, takla atıyor. Gel buraya. Evet işte bu. Da tamam lan. Arkasından gizlice gittik bunda. Bu da seslere nasıl gelmediyse, nasıl sesleri duymadıysa artık. Nasıl tırmanıyor ya düz bayrağı? Artık. Evet işte bu. Tekfur nerede Tekfur? Herhalde bu da bunların lideri falan filan. Gel buraya Tekfur. İşini bitireceğim senin, gel. Gel. Allah kahretmesin. Lan abi dondu. Hırsızları bulup hazineyi geri almalısın. Arkadaşlar donuyor ya. Çok pis donuyor bu oyunda. Hırsızlar bunlar mı? Bekleyin oğlum. Bekleyin lan. Hücum.
Geberin. Pis hırsızlar geberin. Arkadaşlar bu oyunda her şeye reklam veriyor. Kafayı yiyeceğim. Atına binmelisin diyor. Atıma binelim kardeşim benim. Sen kimsin kardeş? Sen niye böyle burada oturuyorsun? Şüphelisin sen kardeş. Yok, kendi halkımıza vuramıyoruz tabii ki de. Alplerini yanıma almalısın. Alplerimiz nerede? Orada. Kaledeki tüm düşmanları geberteceğiz. Hücum! Burada kalem vardı la. Geberin. Bismillah. Allah. Oh. Vallahi rastgele vuruyorum da orada. Kazandık. Kazandık. Aa dur, şeyler var. Kale kapısını kırmamız lazım. Bala Hatun'u kurtarmalısın. Hemen ben bir gideyim şurada kurtarayım Hatun'u. Buradan gidiyoruz herhalde. Çünkü tek yol burada yani. Üf, gel ya, gel gel. Gelin abi gelin. Üçünüz de harcayayım burada. Hoppa. Gelin ya. İlla çok zorluyorsunuz yani. Gelin beni burada. Abi bu kadın nerede ya? Nerede bu kadın ya? Ha, atımın sesi geliyor aşağıdan. Dur, burada mı? Burada mı? Burada. Ha, bunlar benim alplermiş la. Kazandık, kazandık. Evet, şimdi kaleye gideceğiz herhalde. Pazar hanında beyler ile görüşmelisin diyor. Evet, pazar hanında beyler ile görüşmelisin görevi verildi. Beyler de burada. Beyler burada şu an. Kılıcımız da yok. Bize bir şey yapmazlar inşallah. Hatunum. Geliyorum, bekle. Lan. Oğlum ölüyorduk lan, az kalsın. Ne yaptın kız? Ne yaptın kız? Lan hırsız. Hırsız. Hırsız gel buraya. Ya abi yakalamacı oynuyoruz bildiğin hırsızla ya. Oo, aynı görevi tekrarlayacağız ya. Artık yani göl artık yani. Bu ne abi? Yeter artık. Yeter. Abi eşit değil ki kılıcı, abi bir çekil. Kılıçla yumruk kapışıyor burada. Hadi artık, az daha vursam gidiyor. Hadi. Lan takla falan atıyor ibni. Ya senin elinde de kılıç var, sen nasıl erkeksin ya? Ay az kaldı, az kaldı, az kaldı. Abi az önce yumruk kılıcı aldı gözümün önünde yani. Ben bu kadar saçma bir sahne görmedim. Ormanda alplerini aramalısın. Alplerimiz şu kısımda gözüküyor. Şuradan atlasak olmaz mı? Abi donma ama, donma ama. Aha geyik. Lan lan, Alplerimi öldürmüşler. Alplerimi öldürmüşler. Alplerimizin intikamını alacakmışız. Neredeler? Böyle attan inmemiz lazım. Bunlarla öyle çaba olmaz.
Aha kazandık. Oğlum biz 5 kişiyi nasıl yendik orada? Ben hayatımda bu kadar donan bir oyun görmedim var ya. Lan. Lan. O kim? O yere düşen kim? Geberin lan. Lan geberin lan gavatlar sizi. Geberin lan, siz kimin otağını basıyorsunuz? Amın ya gurdukları. Lan kız sen çekil lan. Sen çekil, sen savaşmana gerek yok senin. Kazandık. Bölümü geçtik. Aha ilk defa reklam vermedi. Bu kim? Buraya mı gireceğiz? Abo. Allah yazıyor. Dur ayağımızı toplanalım da. Alplerini bekleyelim. Tamam. Neredeymiş alplerim? Hadi gelsinler. Abo büyük savaş başlasın. Geberin. Geber lan. İhanetin affolmaz. Hainin affolmaz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, takipte kalın. Bu videoya tam tamına 20 like bekliyorum. Görüşürüz.